Ekonomik tekerlekli sandalye modelimiz olan Poylin P yüz modelini göstereceğim bugün size. Ürünü mağazalarımızdan sipariş ettiğinizde ürün kargoyla öncelikle bir gün içerisinde adresinize ulaşıyor. Ürün bu şekilde bu koli ebatlarında adresinize teslim ediliyor. Tekerlekli sandalye ürünün kolinin içerisinde kurulu bir vaziyette. Herhangi bir şekilde vidalama ya da sizi uğraştıracak bir işlem yok. Katlı bir vaziyette ürün içerisinde, kolinin içerisinde duruyor. Bu şekilde kolay bir şekilde ürünü çıkartabilirsiniz. Ürün en çok tercih edilen modellerimiz arasında. Herhangi bir şekilde transferi kolay, arabanın bagajına katlı halde, yani bu şekilde rahat bir şekilde sığabiliyor. Bu ürünümüzün katlı hali bu şekilde ürünün ayaklıklarını da düzelttikten sonra ve buradan vida ile çok ufak bir işlem yaptıktan sonra kendi boyunuza göre ayarladıktan sonra kullanım sağlayabiliyorsunuz. Şu an ürünümüzün kurulum işlemi tamam. Ürünü dışarıda, evin içerisinde, yani iç mekanda, dış mekanda rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ekoseri kumaşlı. Ürünümüzün iki kolçak arasındaki mesafesi kırk altı santimetre. yüz yirmi kilograma kadar taşıma kapasitesi var. Bunu yüz yirmi kilograma kadar, boyu bir doksana kadar olan herkes rahat bir şekilde, konforlu bir şekilde üzerine oturup kullanabilir. Dış mekanda da iç mekanda da tekrar söylediğim gibi kullanabilirsiniz. Tekerlek ebatları gayet makul. Dışarıda herhangi bir ufak taşlı ve engebeli bir yolda çok fazla sarsıntı yapmaz. Ürünümüzü rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Poylin P yüz modelimiz bu kadar. Görüşmek üzere.